Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi kullanmış olduğum Honor Watch Magic ikiyi mercek altına alacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi kullanmış olduğum Honor Watch Magic ikiyi mercek altına alacağım. Hazırsanız başlıyoruz.
Honor Watch Magic iki hem Android hem iPhone cihazlarınızda kullanabiliyorsunuz. Android'de tüm özellikler çalışıyor. iPhone kullanıcısınız, iki özelliği kullanamıyorsunuz. Bunlardan biri anlık stres takip özelliği ve telefondaki müziği kontrol etme. iPhone'da çaldığınız müziği kontrol edemiyorsunuz. Android'de hem telefondaki müziği kontrol edebiliyorsunuz hem de stres takibi yapabiliyorsunuz. Kutu tasarımı çok şık. Saat kahverengi kayışta kutudan çıkıyor. Kutunun içinden siyah spor kayış, şarj standı, şarj standı için Type-C kablo çıkıyor. Ekran özelliklerine gelirsek bir nokta otuz dokuz inç dört yüz elli dört çarpı dört yüz elli dört çözünürlükte AMOLED ekran, üç yüz yirmi altı P P I piksel yoğunluğu sunan Honor Watch Magic iki ayrıca renk, kontrast dengesi gayet başarılı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Honor Watch Magic ikinin ayrıca bu ekranın diğer özellikleri her zaman açık ekran, Always Display benzeri bir, e, özellikle karşımıza çıkıyor. Saat kırk bir gram ağırlığa sahip, kutudan deri kayışla çıkıyor. İster deri kayış kullanabiliyorsunuz, ister, e, sportif günlük ihtiyaçlarınızda spor kayışı da kullanabilirsiniz. Saatte paslanmaz çelik materyal kullanılmış. Gövdenin tamamı paslanmaz çelik ve çok şık bir saat olduğunu kanıtlamış oluyor. Bu saat elli metre suya dayanıklı sporcular için tasarlanmış olarak karşımıza çıkıyor. Antrenman modları arasında yüzme de var. Gittiğiniz mesafeyi, yaktığınız kaloriyi anında hesaplayarak size uygulamadan bilgi veriyor. Honor Watch Magic ikinin en güzel beğendiğim özelliklerinden bir tanesi bataryası. İçerisinde dört yüz elli beş miliamper batarya var. Bu batarya sayesinde tam iki hafta size pil ömrü sunuyor. Anlık stres takibi ve uyku modunu açarsanız bu süre düşebiliyor. Akıllı saatler arasında batarya bakımından en iyi bence bataryaya sahip saat Honor Watch Magic ikidir.
Evet arkadaşlar, geldik bu videonun sonuna. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videoda Honor Watch Magic iki sizler için mercek altına aldım. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da yeni videolarıma haberdar olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.